Turan Bey, hemen bir şey yapmamız gerekiyor. Küçücük bebekle böyle kala kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Buna bir çıkar yol bulmak zorundayız.
Bir dakika. Paniğe kapılma hemen. Halledeceğiz. Samicim.
Evet.
Önemli bir durum var.
Hayrola?
Sorma. Başımız belada.
Kahpe! Daha bu başlangıç.
Çekil üstümden!
Yanlış adama kancayı taktın Elif. Ben onunla evlenmek için az kalsın kendi canımı veriyordum. Ben hayatımı, babası bütün imkanlarını serdi onun ayaklarının altına. Şimdi onu sana bırakır mıyım sanıyorsun?
Bunlardan bana ne? Benim kocam var, çocuğum var, bırak!
Biliyorum. Sen Sinan'ın peşini hiç bırakmayacaksın. Onu, onu benden almak için her yolu deneyeceksin. Deneyeceksin biliyorum. Ama çirkin bir kadın olursan Sinan seni istemez. İstemez.
Bırak beni, bırak, sen hastasın.
Cezanı çekeceksin.
Delisin, çıldırmışsın sen.
Bu yaptığın yanına kalmayacak. Artık.
Ne oluyor burada? Bu ne hal? Ne oluyor dedim.
Kavga. Kavga ediyorduk, olamaz mı?
Siz ikiniz hemen çıkın buradan. Yoksa polis çağıracağım.
Ekrem dur.
Hemen terk edin burayı.
Burada bitmedi Elif. Yine görüşeceğiz.
Hadi sen de paranı öde ve hemen defol git buradan.
Bu çocuk bir daha o eve giremez Sinan. Yabancı bir çocuk için kızımı perişan edemem.
Bakın Sami Bey, ben de onu eve götürmem zaten. Nurperi'nin çocuğa ne yapacağı belli değil.
Turan, aldığın yere götür onu.
Sami ne yapıyorsun? Bu oyuncak bir bebek değil. Bir köpek yavrusu değil.
Onu kızımın mutluluğu için aldım. Şimdi de aynı sebepten gitmesini istiyorum. Nurperi'nin ruh sağlığını bozan bir varlığı evimde istemem.
İş çığırından çıktı Sami Bey. Çocuk gitse de Nurperi'nin düzeleceğini sanmıyorum.
Nereden geldiğini unutma Sinan. Şu anda sahip olduğun her şey Nurperi'nin sayesindedir. Karını mutlu etmek senin görevin. Benim hayatta bir tek kızım var. Onun üstüne titrerim. Dünyayı yakarım onun için.
Dilerim kızınız bensiz mutlu olsun Sami Bey. Ben de bu ağır yükten kurtulurum.
Nasıl böyle konuşuyorsun? Onu bırakacak mısın?
Sakin olun lütfen.
Bu şartlarda ne o mutlu olabilir ne de ben.
Mecbursun, anlıyor musun? Kızımı mutlu etmeye mecbursun. Sen onun her şeyisin. Hayatını verdi sana. Ne istedin de hayır dedik. Para, yetki, saygınlık, güç, mevki hepsini vermedik mi?
Ben hiçbir şey istemedim sizden. Siz verdiniz. İsteyerek, severek verdiniz. Karşılığında ruhumu aldınız, hayatımı aldınız.
Bana bak.
Yeter yeter yapmayın. Ben çocuğu kendi evime götüreceğim. Bir süre ona ben bakarım. Sonra da belki bir yuvaya yerleştiririm. Siz evliliğinizi kurtarın. Karının bu buhrandan çıkmasına yardım et Sinan. Bu senin görevin.
Baba. Baba. Baba konuşacaklarım var.
Ben bir şey bilmiyorum.
Tahsin'i bulmalıyım. Oğlumu alıp gideceğim. Tedavisi çoktan bitmiştir zaten. Tahsin'den başka hiçbir isteğim yok.
Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Sizi arıyordur, geliyordur. Anasını habersiz bırakmaz o.
Bilmiyorum dedim ya, bırak kız peşimi.
Bu defa bırakmam. Oğlumu alacağım. Yoksa polise giderim. Sizin kaçak oğlunuza yardım ettiğinizi söyler, onu sakladığınızı anlatırım.
Hadi be!
Oğlumu almak için yapmayacağım yoktur. Hepinizin başına bela açarım. Ömer'i almadıkça peşinizi bırakmam. Kan kustururum.
O zaman Tahsin çocuğu sana bir daha asla göstermez.
Kendi yakalandıktan sonra ne yapabilir ki? Polis her şeyi halleder. Artık beni korkutamazsınız.
Sana her şeyi anlatırsam bizi rahat bırakır mısın?
Oğlumu bulursam evet.
Bizi de Tahsin'i de.
Evet, söz veriyorum.
Çocuğa bakamazdın. Üstelik sen onu Tahsin'e karşı koz olarak kullanabilirdin. Tıpkı şimdi yaptığın gibi.
Oğlum babasının yanında değil mi?
Hayır. Tahsin onu hiç almadı.
Tedavi ettirmedi mi? Doktora götürmedi mi?
Eğer yanımızda kalsaydı zavallı çocuk bakımsızlıktan ölecekti. Ne kadar zayıftı biliyorsun. Onu evlat edinmeleri için verdim.
Verdin mi? Benim oğlumu bir yabancıya mı verdin?
Bu onun ölmesinden daha iyi değil mi?
Sattın onu. Sattın oğlumu.
Çocuğa çok iyi bakılacağına söz verdi bana. Onu büyütüp en iyi şekilde okutacaklar. Sefaletten uzak yaşayacak, refah içinde. Zengin bir ailenin çocuğu olarak yetişecek. En iyi şekilde okutup ona hayat verecekler. Çocuğu unut Elif. Onun için böylesi daha iyi.
Kim? Kim aldı onu? Oğlumu kim aldı söyle.
Turan Bey, odanızda biri var. Genç bir bayan.
Randevusu var mıymış?
Hayır ama o kadar çok bağırıp çağırdı, tehditler yağdırdı ki onu odanıza almak zorunda kaldım.
Ne münasebet? Neden güvenliğe haber vermedin?
Söylediklerinin duyulmasını pek istemedim efendim. O kadar tuhaf şeyler söylüyor, öyle yırtıcı davranıyor ki siz de bilinmesini pek istemezsiniz diye düşündüm.
Tamam.
Elif.
Her şeyi biliyorum.
Neyi?
Boşuna yorulmayın. Tahsin'in babası durumu anlattı. Beni oğluma götürün avukat bey. Yoksa size dünyayı dar ederim.
Niyetim iyiydi. Bak, bak çocuğu kurtardık. Hastanede tedavi gördü. Sağlıklı bir bebek olarak büyüyor.
Beni oğluma götürün.
Onu o insanlardan kurtardığım için bana teşekkür etmelisin.
Hemen şimdi gidiyoruz.
Bir gün bunların olacağını biliyordum. Ama o günün bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim. Sen çocuğundan ayrı kalmadın Elif. Hep onun yanındaydın. Onu kucağında tuttun. Hatta, hatta sütünle besledin.
Siz neler söylüyorsunuz? Mehmetcan. Gidelim.
Merhaba Gülfem.
Merhaba.
Çocuk nasıl?
İyi, az önce uyandı. İçeride. Oynuyoruz.
Ömer.
Ne oldu beyefendi? Kim bu?
Çocuğun annesi.